GİSBİR'in de üyelerinden Anadolu Tersanesi, Katar donanması için inşa ettiği çıkarma gemisi teslimatını başarıyla tamamladı. Proje kapsamında bir adet süratli amfibi gemi, 2 adet mekanize çıkarma gemisi ve 1 adet araç ve personel çıkarma gemisi olmak üzere toplamda 4 adet çıkarma gemisi Anadolu Tersanesi'nin Tuzla'da bulunan yerleşkesinde inşa edildi. 22 aylık süre içinde inşa edilen gemiler için Temmuz 2022'de başlayan 6 haftalık personel eğitimi de başarıyla tamamlanmıştı. Gemiler Katar donanmasına katılması için 4 Eylül 2022'de Heavy Lift tipi kargo gemisine yüklenerek tersane limanından ayrılmışlardı. Daha önce de Katar, Anadolu Tersanesi'nden 2 adet açık deniz karakol gemisi sipariş etmişti. Söz konusu sipariş kapsamında sırasıyla El Doha ve El Şamal gemileri 36 ayda inşa edilerek başarılı bir şekilde Katar donanmasına teslim edilmişti.